Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Seren Serengil'den sevenlerini üzen haber geldi ama öncesinde cidden beni üzen ünlü ona bir şey olmaz. Para çok nasıl olsa tedavi olur, bize ne ölsün diyenler bile var. Arkadaşlar ne olursa olsun hiç kimse için bunlar kullanılmaz. Yarın hangimizin başına ne gelecek bunu hiçbirimiz bilemeyiz. Sizce de öyle değil mi? Bana katılanlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olarak tüm yeni gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi haberin ayrıntılarına geçelim. Geçtiğimiz günlerde hastanede tedavi görürken Instagram'dan paylaşım yapan Seren Serengil iyileşmek için geri dönüşüm ameliyat olması gerektiğini belirterek şunları söylemişti. 46 kiloya düştüm ve vermeye devam ediyorum. Geri dönüşüm ameliyatına vücut hazır mı? Şu aşamada kaldırır mı vücut? Bunun kararı için salı günü tekrar tetkiklerimi yapacağım. Bazen aylarca yoğun bakımda kalabiliyormuşuz. Tehlikeli ve zor bir süreç ama öte yandan da olmazsam yaza çıkamazmışım. Dualarınızla yine bunu da atlatacağım. İyiyim, dinleniyorum, serum takılıyor, iyi olacağım inşallah dedi. Canlı yayında veda konuşması yapan Seren Serengil, seyahat etmek zorunda olduğum için bugün yayından erken ayrılacağım ifadesini kullandı. Genel itibariyle kötüydü ama biz program içinde çok güzel günler geçirdik dedi. Umarım en kısa zamanda Seren Serengil sağlığına kavuşur ve o muhteşem gülüşüyle, duruşuyla, tatlılığıyla yine aramıza döner arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle.